Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Migros Yemek Garanti Bonus nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Migros Yemek sipariş ödeme aşamasında garanti bonus kullan seçeneğine tıklayın. Migros Yemek'te kendiniz siparişleri vermeden önce e, öncelikle siparişinizi sepetinize ekleyin. Sepetinize gittikten sonra ilerle butonuna tıklayın. Yani sepet onaylı butonuna basmanız gerekiyor. Daha sonrasında sepeti onayladıktan sonra ödeme yöntemleri bölümünde garanti bonus seçeneğini göreceksiniz. Garanti bonusu kullan butonuna tıklayarak Migros Yemek'te garanti bonusu kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken sizlere bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Migros Yemek Garanti Bonus nasıl kullanılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.